Sevgili izleyicilerimiz, maalesef Hayat ve Eğitim kanalı olarak bugün acı haber vermekten biz yorulduk ama maalesef acı haberler üst üste gelmeye devam ediyor. Biriç'te dünya şampiyonluğu bulunan Gölcüklü Okay Gür maalesef kalp krizi nedeniyle vefat etti. Emekli Astsubay Selahattin Gür'ün oğlu olan Biriç'te Türkiye ve dünya şampiyonlukları dahil olmak üzere çok sayıda başarısı bulunan Gölcüklü Okay Gür, İstanbul'da yalnız yaşadığı evinde geçirdiği kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. İddialara göre haber alamayan arkadaşları tarafından evine girildiğinde Gür'ün cansız bedeniyle karşılaşıldı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Gür'e Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen bize destek vermek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Siz bildirim zilini açtığınızda biz video attığımız anda size bildirim gelir ve anından hızlıca videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.